Akıncılar ilçesine bağlı ve ilçe merkezine 25 kilometre uzaklıkta bulunan Ortaköy yaylalarında 2 gündür etkili olan kar yağışının ardından yollar kapandı. Hayvanlarını otlatmak üzere Kızıldağ eteklerinde bulunan yaylalara giden çoban hayvanlarıyla birlikte mahsur kaldı.
Bir hafta önce Ortaköy Yaylası'na hayvanlarımla beraber geldim.
Hayvanlarının yiyeceğinin bitmesi üzerine çoban Akıncılar İlçe Özel İdaresi'nden yardım talebinde bulundu. İlçe Özel İdaresi'ne bağlı karla mücadele ekipleri ihbar üzerine yola koyuldu. Kışı aratmayan karla mücadele çalışmasının ardından kar yağışı nedeniyle kapanan yayla yolu yeniden ulaşıma açılarak mahsur kalan çoban ve hayvanları kurtarıldı.
Akıncılar Ortaköy Yaylası. Son durum bu.
Mahsur kalan hayvanlara yem verildi.
2 gündür yoğun kar yağışı altında kaldık. Hiçbir yere gidemedik. Bundan dolayı Akıncılar Özel İdare Müdürü Selahattin Bey'i aradık. O da kendilerine çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Buraya kadar greyderle yolları açtılar. Teşekkürlerimi sunuyorum buradan. Allah devletimizden razı olsun. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin.
Akıncılar İlçe Özel İdare Müdürü Selahattin Demir, koronavirüs tedbirleri kapsamında tarımsal ve hayvancılık faaliyetlerinin zarar görmemesi için çalıştıklarını söyledi.
Yayla yolumuzu açtık. Birazdan da hayvanların yemleri traktörlerle gelecek, hayvanlarımız aç kalmaktan kurtaracaklar. Koronavirüs tedbirleri kapsamında tarımsal ve hayvancılık faaliyetlerinin aksatılmadan yürütülmesi esas olduğundan hayvancılık faaliyetleri devam etmektedir. Allah devletimize zeval vermesin.